Değerli konuklar, güzel gecede bize eşlik eden, koromuza eşlik eden sazları bir alkış alalım mı efendim? Evet, artık yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşırken sırada 3 eserden oluşan bir potporimiz var. Ama öncelikli olarak da bu koroda bulunup da vazife icabı koroda şu anda yer almayan yeni dönem yönetim kurulumuz üyelerinden Genel Sekreterimiz Sayın Hilal Korkutan'ı da sahneye almak istiyorum. Hep birlikte söyleyelim istiyorum. Evet. Potpourrimizden önce Müzeyyen Hanım'ın söyleyecekleri var galiba. Buyurun.
Dinlerken boğazınıza bir şeyler düğümlenir kalır. Yutkunamazsınız. En acı asker hikayelerinden birine sahip olursunuz. Savaş zamanı askere giden bir genci, karısı ve annesi aylar, hatta seneler boyu bekler. Gençten haber yoktur. Anne her akşam tren garına gider, oğlunu gözler sabırla. Günün birinde anne tren garından eve döndüğünde gelinini yatağında güller arasında bir erkekle yatarken bulur. Koşar, tüfeğini alır. İkisini de vurur. Yataktaki oğludur. Kırmızı Gül'ün Ali var. İkinci, Pencere Açıldı Bilal Oğlan ve ardından Vardar Ovası. Hep beraber dinliyoruz.
Sevgili dostlar, artık notalar bile yerinde durmuyor, bakın onlar bile hareketlendiler. Bu arada bir hatırlatma yapmakta fayda var zannediyorum. Demin söylediğim şarkıdaki, eserdeki Bilal, bir herkesin bildiği Bilal değil, bir başka Bilal.
Teşekkür ederim. Karıştırmayın lütfen. Efendim, şimdi tabii ki bu güzel konserimizin son eserine gelmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Uzun zamandan beri zaten hepinizin beklediği bir şey. Aramızda tabii emekli Tuğamiral Türker Ertürk Paşa'mız var. Söyleşisini can gönülden, yürekten bekliyorum. Geçen sefer göremedim. Onun için sağ olsun kendisi de kırmadı, bizi tekrar teşrif ettiler. Şimdi hep birlikte biz bir 10. Yıl Marşı söyleyelim diyoruz. Ondan sonra da mikrofonu söyleşisinde Türker Paşa'mıza bırakacağız. Bu arada 10. Yıl Marşı'nı birlikte söyler miyiz acaba hep beraber? Hatta Türker Paşa'mızı, Serdar Başkanımızı, Ümit Başkanımızı gelebilirsiniz. İsterseniz yerinizden söyleyin. Sıkıntı olmasın. Hep birlikte 10. Yıl Marşı diyoruz ve Aytekin Batmaz hocamız ve koromuz.
Evet sevgili konuklar. Şimdi mikrofonu birazdan Türker Artuk Paşa'mıza bırakacağız. Onun için fazla bir ara vermiyoruz. Sadece sazlarımız ve koromuz büyük alkışlarınızla sahneden ayrılıyorlar. Aytekin Batmaz hocamıza ve orkestramıza ve koromuza sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.